Merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben geldim. Evimdeyim, memleketimdeyim. Yalnız ben giderken hava sanki sonbaharın ilk ayları gibiydi. Şu anda kışın ortası gibi öyle bir soğumuş, öyle bir soğumuş ki hava buz gibi olmuş. Hemen nereye gidiyorum? Şuraya, seraya gidiyorum. Bakalım 12 gün sonra döndüm. Bakalım marullarım, sebzelerim nasıl olmuşlar. Hadi birlikte gidip bakalım. Hadi gidelim bakalım. Seramızda son durum nedir? Maydanozlarım güzel görünüyor. Biraz toplasaydım keşke. Kar yağar belki. Rokalar çok güzel. Büyümüşler. Ay, buradaki çiçeğim de açmış. <laughs> Güzel olmuş. Güzel görünüyor. Bakın buradaki roka. O da çok güzel. Zaten pırasalarıma diyecek yoktu giderken. Geldim, yine çok güzeller. Orada da maydanozum var yine. Bunları seranın kapısına getirdim. Limon bu arkadaşlar. Şu da çok güzel bir çiçek. Onları seranın içine bırakacağım. Oh, şöyle girelim seraya. Bakalım. Durum nedir? Ispanaklar çıkmışlar. Seyrek çıkmışlar, çok güzel büyürler bence. Bunlar biraz üşümüşler mi? Tabii ki üşürler. Kış geldi. Yine de bakın onların güzelliğine. Oy severim, kurban olurum sizi verene ben. Oy canımın içi, biberlerimin güzelliği. Ha, ıspanaklarım. Şunlar şu 1, 2, 3 tane mi çıkmış? 4 tane, bir de şurada var. Bu marullar göbek marul arkadaşlar. İnşallah büyür de bakarız onlara. Soğanlarım da canlanmış. O teremin içi hep kuş otu dolmuş. Lahanalarım çok güzel olmuş arkada. Marullarım güzel. Güzel olmuşlar. Çok güzel olmuş marullarım gerçekten. Buradan şimdi salata yapmak için marul alırım. Şurada da bir tane pazı var. Pezik çıkmış bir tane. Bıraktığım ıspanaklar ne durumda? Aa, şunu göstereyim size arkadaşlar. Bakın bu yabani tere. Gösterebiliyor muyum? Şu. Bu yabani tere. Bunun tadı bildiğiniz tere gibi. Fakat yabanisi. Evet. Tere. Tıpkı tere tadı var. Fakat yabani tere. Geride kalan ıspanaklar şöyle bakın. Şuralarda görüyor musunuz? Çok büyümemişler. İçleri ot dolu zaten.
Bunlar büyüyünce bir kez daha bir ıspanak yenir buradan. Ama otlarını temizlesem daha iyi olurdu. Şunu da söküp bunun yerine şey dikeceğim. <laughs> Arkadaşlar bakın. Dolmalık biber ama bu hangi dolmalık biberden biliyor musunuz? Şu marketlerde var ya sarı kırmızı dolmalık biberler. Onlardan. Bunu söküp yerine marul tohumu ekeceğim. Evet. Bence güzel büyümüşler. Güzel olmuşlar. Şuradan marul alayım. Şöyle seraya poşet getirmiştim. Onun içinden bir tane alayım. Kuru yerde dursun. Şurada bıçağım var. Onu da alayım. Gidelim. Keserek alsam çabuk biter mi? Ne dersiniz arkadaşlar? Toplasam mı? Ama ben keserek almak istiyorum. Toplamak istemiyorum. Toplasam mı ya? Bilemedim. Ne yapayım biliyor musunuz? Buradakileri keserek alayım. Oradakiler tükendiğinde diğer tarafı toplayarak alırım. Öyle geldi aklıma şu an. Hani az olsa keserdim de. Toplardım pardon. Çok az olmadığı için. Bakın. Çok güzel. Çok güzeller. Gerçekten çok güzeller. Maşallah ya. Hangisi en büyük? En büyüklerinden alayım. Kartlaşmadan yiyelim. Yenisini ekeceğim Allah izin verirse dediğim gibi. Bir tane daha alayım. Bir tane daha alayım. Alayım. Hangisini alayım? Şurada daha büyükleri var ama oraya nasıl ulaşırım bilemedim. Şunu alayım. Yanındakiler biraz daha gelişsin. Nasıl yağmur yağıyor duyuyor musunuz arkadaşlar? Dediğim gibi ben yazın gittim sanki kışın geldim gibi olmuş burası. Buz gibi.
Birkaç tane de biber alsak mı? Alalım. Bakalım ne kadar biberimiz varmış burada. Şöyle. Böyle yem kahvaltının yanında çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Çok güzel. Yağmurun sesi aslında yeriniz sıcaksa, huzurluysanız çok güzel geliyor değil mi? Allah'ım bu mübarek 3 aylar girmek üzere. Kimin ne sıkıntısı varsa gidersin inşallah. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda etmek nasip eylesin. Evsizlere ev nasip eylesin. Ne diyeyim arkadaşlar, ne dileğiniz varsa, ne dileğimiz varsa Rabbim kabul eylesin. Şöyle bir şey okumuştum. Çok fazla rüzgar eserken, fırtına varken ve çok fazla yağmur yağarken edilen dualar kabul olunan dualarmış. Rabbim hepimizin dualarını kabul etsin inşallah. Şunun içini nasıl temizleyeceğim bilmiyorum. O tere biraz sıkıntılı olmuş. Çok aşırı ot çıkmış onun içinde. Nasıl olacak, o ne olacak bilmiyorum. Hep tereyi sökerim ben onu temizlemeye kalksam şimdi. Ne yapmalıyım? Nasıl temizleyeceğim? Bilmiyorum ki. Bakın tereden çok ot çıkmış, kuş otu. Bilmiyorum. Neyse. Şuraya atmıştım birkaç tane tere tohumu. Onlar da güzel çıkmışlar. Onlardan da birkaç tane alayım. Kahvaltının yanına. Elimi çamur etti tabii ki. Oh, mis gibi koktu. Kızımın yanındaydım arkadaşlar. Diyarbakır'da 12 gün kaldım. Geldim. Geldik işte, dün akşam geldik. Allah'ın izniyle yani. Kar da vardı yolda. Bizim yaylamızda vardı kar en çok. Sivas tarafında, Malatya'da, Diyarbakır'da hiç yoktu. Sivas'ın Giresun'a yaklaştığımız taraflarında biraz kar vardı. Bizim Kümbet yaylamızda çok kar vardı.
Geçen sefer bize gelirken küçük bir kaza atlattık. Küçük de değildi ama küçük kazayı, büyük kazayı küçük atlattık. Ondan biraz korkarak geldim, sıkıntılı geldim. Çok endişelendim. Ama geldik yani sonuçta. Allah'ın izniyle evimizdeyiz arkadaşlar. Şimdi şu limonu içeriye alalım birlikte. Bu çiçeği ve limonu seranın içine alacağım. Ki kar yağar, don olursa etkilenmesin diye şöyle şuraya limonu bıraktım. Çiçeği ne yapayım? Bu çiçek de dondan etkileniyormuş. Onu da, o çok ağır, onu iki elimle alayım. Biraz da acı biber alalım bakalım. Diyarbakır'a giderken toplamıştım acı biberleri. Ama yine de uçlarında biraz bırakmıştım. Gelince eşim seviyor ya. Ben çok yiyemiyorum, o yiyor. Birkaç tane kalmış. Onları da alalım. Evimize gidelim. Alamadım. <laughs> Aldım. Bırakır mıyım? Ha, bakın pezik ne kadar güzel olmuş. Pazı. Maşallah. Yanındakiler neydi? Giderken görmüştük kazayağı. Of. Orada kazayağı var iki tane. Şurada da giderken yine görmüştüm şey vardı. Sütlü ot. Eşek helvası. Bakayım o da duruyor mu? Evet, o da duruyor. Bak şurada. Bir tane de şurada var. Pazıyla birlikte onları toplayıp bir kavurma yaparım ben. Dereotlarım da çıkmış. Büyümüşler aslında. Çok güzeller. Çok güzeller. Şurada da dolmalık biberler küçüklerini bırakmıştım. Onlar da büyümüş. Vay be.